Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kitap okuma alışkanlığımı nasıl kazandım bundan bahsetmek istiyorum. on sekiz on dokuz yaşları arasında kazanmıştım. Daha öncesinde kitap okumuyor muydum? Evet, biraz okuyordum. altı ayda, belki yılda bir defa <laughs> kitap okuyordum. Ee, yani bir türlü düzenli okuyamıyordum. Hatta bence bu okumak bile sayılmaz, <laughs> yılda bir defa kitap. Lisede çok denemiştim kitap okumayı. Bir türlü okuyamadım. Hatta daha sonra kitaplardan nefret etmiştim. Okuyamıyorum ya, bir türlü olmuyor. Ne saçma şey. Ee, birkaç tane kitap aldım. Denedim okumayı. Okuduğumu anlamadım. Saçma geldi. Bu sefer bir nefret oluştu içimde. Nasıl olsa okuyamıyorum dedim. Bari özenme. Yani çok saçma. <laughs> Daha sonra üniversitede artık dedim ki kitap okuyabilirim. Kendime inanıyorum. Çünkü hep içimde var, kitap okumak istiyorum ama nereden başlayacağım, nasıl yapacağım bir türlü bilmediğim için okuyamıyordum. Daha sonra üniversitede bir karar verdim. Dedim ki kitap okuyacaksın ve hayatının bir parçası olacak. Yine tabii ki de araştırmalara başladım. Hangi kitapla başlasam, nasıl olsa diye. Hiç aklıma gelmedi Instagram'a bakmak. Yani eminim o zaman da Bookstagram'lar varmıştır. Kaç yıl, yılı bile hatırlamıyorum. Yani araştırdığım yılı şu an hatırlamıyorum. Keşke Instagram'a yazsaydım, bulsaydım hesaplar, bir baksaydım nasıl kitaplar öneriliyor falan. Ama hiçbir bilgim olmadığı için yani bir e, Instagram'da da kitap paylaşacak hiç aklıma gelmedi. E bir de sosyal medyada öyle, ne ilgi alanınızsa karşınıza o çıkıyor. E, kitaplar hiçbir zaman ilgi alanım olmadı benim o döneme kadar. Hiç karşıma da kitap çıkmadı. Keşke çıksaydı, belki daha erken başlardım kitap okumaya. E, daha sonra ben kitapçılara gittim. Tek tek geziyorum. Hangi kitabı okusam, işte arkasındaki konulara bakıyorum. Ne okusam sevebilirim, bir daha kitapları, yani kitaptan vazgeçemem gibi düşünceler oluştu bende. Bir kitap gördüm ve dedim ki işte aradığım kitap bu. Yani o kitabı da niye öyle dedim. Her yerde vardı zaten. Her kitapçıları geziyorum demiştim ya. Etrafımda nereye girersem gireyim hep o kitap karşıma çıktı. Ve ben de bir Atatürk hayranı olduğum için dedim ki Atatürk'le, yani Atatürk'le alakalı bir kitap okursam e, kitaptan sıkılmam. Bence bu kitabı herkes görmüştür. Bir ara çok popülerdi çünkü yani e, hiçbir kitapçıda gö- olmadığını görmedim. Her yerdeydi, çok satanlardaydı. Sonra dedim ki ben bu kitabı alayım. Yani kitap okumaya bu kitap sayesinde başlayabilirim diye düşündüm. Okurken hiç sıkılmam dedim. Ve gerçekten de sıkılmadım. Kitabı nasıl okudum, nasıl bitti hiç hatırlamıyorum. Bayıldım. Sonra kitabın içindeki bir söz benim hayatımı değiştirdi. Şimdi o sözü bulsam çok uzun olacak. Ben bulayım, daha sonra keseyim, <laughs> oraya koyayım. Şimdi arıyorum.
Geleceğim. Geldim ama aradığım şeyi bulamadım. Bu yüzden bulurdum aslında da çok zaman kaybı olacak. Şimdi bu konuşma moduna girmişken çıkmamak adına bıraktım. Hatırladığım kadarın, kadarıyla bahsedeyim size. Atatürk'ün kitap okumayanlar hakkında söylediği bir cümle, yani bir söz, bir kelime mi diyeyim artık. Cümle miydi? Tam net de hatırlamıyorum. Ee, şeydi, aptal mı diyordu. Onun gibi bir şey. Ama net emin de değilim. Ee, sonra dedim ki sen kitap okumuyorsun. Sanki o sözü Atatürk <laughs> karşımda ve bana söylüyormuş gibi hissettim. Yani karşılıklı biz konuşuyormuşuz da bana öyle bir kelime söylüyormuş. Ben bir alındım. Kendi kendime triplere girdim. Sen kitap okumuyorsun, işte böyle bir insansın, şöylesin falan. Hani şu kitabı okurken çok beğendim ya. Belki bundan sonra başka hiçbir kitap almazdım. Almayabilirdim. Ama o laftan <laughs> sonra dedim ki tamamen alacaksın ve okuyacaksın. O moda girdim. O moda girdikten sonra artık kitap almaya başladım. Düzenli bir şekilde. Ee, hayvan çiftliği olması lazım. Serenat e, gibi birçok kitabı aldım. İlk aldığım kitapları hatırlamaya çalışıyorum çünkü. Hep en bilindik eserleri aldım. Çünkü zaten bilmiyorum. Şu an bana da aslında bazen Instagram'dan mesaj geliyor. Hep bilindik eserleri paylaşıyorsun diye. Bilmiyorum çünkü. Ben aslında kitap okumaya yeni başladım. Bana göre dört beş yıl, belki dört yıldır beş yıl bile olmuyor. Yani evet yeni başladım ve bilindik eserlerden gidiyorum. Çünkü bilmiyorum, araştırıyorum, yavaş yavaş öğreniyorum. Daha sonra inşallah diğerlerine de geçerim. İlk önce şunları bir okuyayım, bitireyim. Bilindik eserleri <laughs> bitireyim. Daha sonra bilinmedikleri geçerim. Bunun problemi okulda da çok olmuştu. Ben hayvan çiftliği kitabını aldım. Okula gidiyorum işte okuyorum falan. Oradakiler de diyor ki bir arkadaşım, <laughs> arkadaşıma demeyeceğim onu hatırlıyorum çünkü bana söylediği lafı. İşte bana söylediği laf, ay ben bunu ilkokulda okumuştum, yeni mi okuyorsun, üniversitedeyiz. Beyaz Dişi kitabını aldım. O, o kitapla gittim yani aralarda okurum diye. Ay ben bunu ortaokulda okumuştum, bunu daha yeni mi okuyorsun? Evet yeni okuyorum. Ben o kitabı o zaman <laughs> yeni okuyordum. Niye benim hevesimi kırıyorsunuz? O kadar çok kişi laf söyledi ki bana bu konuda. İşte ilkokulda okudum, ortaokulda okudum. Ay bu kitabı daha yeni mi okuyorsun? Bu sefer de zaten ben kitap okumaya yeni alışıyorum. Kitapları yeni seviyorum. Niye beni kitaplardan soğutuyorsunuz? <laughs> Kendimi kötü hissettim ya. Böyle bir şey oldum. Allah Allah dedim, bu saatten sonra kitap okunmaz mı acaba? Çok mu geç kaldım? Hiç mi kitap okumasam artık? Ne oluyor falan gibi sorular soruyorum kendi kendime. Daha sonra dedim ki sen onlara ne bakıyorsun? İsteyen istediğini söylesin. Ben onları hiç umursamadım ama ilk bir iki hafta falan umursadım tabii ki de. Çok üzüldüm yani. İçeridedim. Bir insan gelip ilkokulda okuyordum der mi onu? Niye dedin? <laughs> Ay biraz sakinleştim.
<laughs> Yoksa aldım başımı gidiyordum. Ee, daha sonra işte okulda bu tarz problemler de olunca evde daha çok okumaya karar vermiştim ilk bir iki hafta. Daha sonra hiç umursamadım. Elimdeki her kitapla gittim. İlk on sayfa on sayfa diye başlamıştım düzenli okumaya. Ee, işte bir günde on sayfa okuyorum, bitiriyorum. İki günde on sayfa okuyorum, bitiriyorum. İlk bir hafta böyle gitti. Tabii ki de ilk okuduğumda hiçbir şey anlamıyordum. Yavaş yavaş bir haftadan sonra artık alıştım gibi bir şey oldu. on sayfa ne? Artık sayfa saymıyorum ya. Belki günde elli sayfa falan okuyorum. Ay diyorum ne kadar çok mutluyum. Bugün elli sayfa okudum ve bakıyorum elli sayfa. <laughs> Kendi kendime mutlu oluyorum. Daha sonra bir kitaba aşık oldum. Asıl ondan sonra daha çok kitap okumayı sevdim. Şimdi size o kitabı da söyleyeceğim. O kitap Serenat. Hemen gösteriyorum. Daha sonra Serenat'ı bir gecede okumuştum. Daha kitap okumaya yeni başlamıştım. Başlarındaydım. Kaç sayfa bu kitap? Bakayım hemen. dört yüz seksen, beş yüze yakın. Bir gecede ya, okuldan gelince başladığımı hatırlıyorum. Ertesi gün artık dersim yoktu, sabahtan neydi bilmiyorum. Uyumadım. Bütün gece boyunca uyumadım. Bu kitabı bitirdim. Benim için ne demek yani, kitap okumaya yeni başlamışım. Bu kadar kitap bir gecede bitiriyorum. Bitirdikten sonra kitaba, tabii ki de kitap için <laughs> ayrı üzülüyorum bitirdim diye. Ama bir gecede bunu okudum diye havalara zıplıyorum. O kadar çok mutluyum ki kitabın bana mutluluk kattığını o zaman fark etmiştim. Bir gecede sen bu kitabı okuyabiliyorsan dedim, sen artık kitap kurdu olmuşsundur. Kitap bağımlılığım ondan sonra başladı. Daha sonra bir sürü kitaplar alıyorum. Hepsini okuyorum. Her okuduğumu beğeniyorum. Şimdi Zülfü Livaneli'yi beğendim ya, artık ben onun bütün kitaplarını alırım. Öyle de yaptım, aldım. E, hepsini ayrı ayrı beğendim. E, okuma hevesim daha çok geldi. Gözlüğümü taktım geldim. E, kaç saattir ışığın karşısındayım, artık gözlerimi çok acıtıyor. Sürekli kısmak zorunda kalıyorum. Benim zaten kızım yapma. <laughs> Kalemimle oynuyor. Anneciğim yapma. Ee, güneş ışınlarına karşı gözümün alerjisi var. Sürekli yaşlanır. Şimdi ışığın karşısında çok durunca çok acıyor. O yüzden gözlüğümü taktım. Gözlükteki şu ışık da umarım sizi rahatsız etmiyordur. Zaten artık e, videomu yavaş yavaş bitireceğim. Sonlarına doğru geldim. O yüzden e, bir de bir kitap kötü diye bütün kitaplar kötü değildir. Benim yaptığım en büyük hata. Lisede okumuştum, sevmedim. Kitaplardan soğudum. Yani ne alaka? Benim yaptığım hatayı yapmayın. E, o yüzden ben en bilindik eserlerle ilk yola çıkmıştım. O şekilde başlamıştım. O şekilde yapabilirsiniz. İşte Hayvan Çiftliği olur, Beyaz Diş olur, Şeker Portakalı olur, Simyacı olur. Hani böyle herkesin okuduğu çok bilindik eserler olursa belki siz de seversiniz, sıkılmazsınız. Ben o şekilde öyle yapmıştım. Bu yüzden de çok <laughs> laf yemiştim yani ama hiç umursamayın. İnsanlar kim ne derse desin. Bana göre kitap okumanın yaşı yoktur. Kaç yaşında başlarsan başla. Çok da önemli değildir. Ama keşke daha önceden okusaymışım. Çok daha iyi olurdu. En azından bu yaşıma kadar birçok eseri okumuş olurdum. Ve Başka eserler, yani daha güzel eserler de, daha güzel demeyeyim de daha farklı eserler okuyor olabilirdim şu an. <laughs> Ay zor konuştum ya. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videom kargo açılımı olacak. <laughs>